Tabii maddi kayıplarımızın yanı sıra binlerce şehit verdik. 50 binden fazla insanımızı kaybettik. Askerimizi, polisimizi, sağlık görevlilerimiz şehit oldular. Öğretmenlerimiz, yargı mensuplarımızdan şehitler verdik. Ve büyük acılar yaşadık. Bir daha bu acıların yaşanmamasını istiyoruz. Terörün olmamasını, Türkiye'nin çocuklarının, Türkiye'nin gençlerinin, sizlerin Türkiye yüzyılında daha huzurlu yaşamasını ve huzurlu bir geleceği hep beraber inşa edelim istiyoruz. Ve özellikle son yıllarda, son çeyrek asırda terörün ortadan kaldırılması ile ilgili büyük mücadeleler yapıldı. 41 yıllık bir mücadele bu. Evet, belli zamanlarda güvenlik ağırlıklı çalışmalar oldu. Ama hem güvenlik ihmal edilmedi, özellikle son çeyrek asırda 2002'de olağanüstü halin kaldırılmasıyla beraber bir normalleşme adımları başladı. 2005 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın Diyarbakır'da yaptığı konuşma, milli birlik vurgusu, kardeşlik vurgusu, 1000 yıllık kardeşliğimize vurulan hançerin artık çıkarılması gerektiği, terörün aradan, fitnenin aradan çıkarılması gerektiğine yönelik konuşmaları ve sonrasındaki buna yönelik icraatları, ayrımcılığın ortadan kaldırılması, her bir köşeye, ülkemizin her bir tarafına yatırım götürülmesi. İşte Hakkari'nin Yüksekova'sına da havalimanı yaptık. Zonguldak'ın Çaycuma'sına da havalimanı yaptık. Şırnak'a da üniversite getirdik, Sinop'a da üniversite getirdik. Hiçbir ayrım yapmadan yatırımları eşit bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine sunmaya çalıştık. Diğer yandan temel hak ve özgürlükleri güçlendirdik. Sadece Kürt vatandaşlarımız için değil, ülkemizin bütün vatandaşları için eşit vatandaşlık ilkesi içerisinde çalışmalarımızı etnik kökenine bakmadan ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına yönelik uygulamalar gerçekleştirdik. Kürtçenin yasak olduğu bir zaman diliminden geçti bu ülke. Kürtçe şarkı söylemenin, Kürtçe kaset satmanın yasak olduğu günleri bu ülke yaşadı. Ve bugün 24 saat Kürtçe yayın yapabilen bir devlet televizyonuna kavuştuk. Siyasetçiler kendi bölgelerine gittikleri zaman kendi ana dillerinde propaganda yapamazdı, yasaktı. Hemen bir soruşturmayla karşı karşıya kalırdı. Kendi ana dillerinde propaganda yapabilmelerinin önünü açtık. Ana dilde savunma, ana dilde okuma, seçmeli ders imkanları, Kürtçe enstitüler, Birçok alanda yasakları sona erdiren, tabuları ortadan kaldıran gelişmeleri ortaya çıkardı. Bu tabii hem güvenlik güçlerimizin kararlı mücadelesi hem de demokratikleşme hamleleri, özellikle teröre zemin hazırlayan unsurların ortadan kaldırılmasıyla beraber son bir yıla geldiğimizde de artık terörün tamamen sonlandırılması ve terörsüz Türkiye sürecinin başlaması ve bu anlamda da başarıya ulaşmasıyla ilgili çalışmaları yoğunlaştırdık. Geçen yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bu sene de yine aynı şekilde Ahlat'ta yaptığı konuşma, sonrasında Sayın Devlet Bahçeli'nin grup konuşmasında yaptığı çağrı sonrasındaki gelişmelerle beraber İmralı'dan terör örgütünün feshiyle ilgili açıklamalarının ardından terör örgütü kendini feshetti, silahları yaktı ve önemli bir aşamaya geçilmiş oldu. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Terörsüz Türkiye Komisyonu dediğimiz Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na Dışişleri Bakanımızla birlikte sunum gerçekleştirdik. Önceki 16 toplantıda da bazı bakanlarımız dinlendi ve orada özellikle sivil toplum kuruluşlarımız, bu konuda sözü olan herkesin geniş bir mutabakat içerisinde dinlendiğini görüyoruz. Siyasi partilerimizin, mecliste grubu bulunan bulunmayan partilerimizin geniş bir mutabakatla bu komisyonda yer aldıklarını gördük. Orada da milletvekillerimizi dinledik. Onların görüşlerini aldık. Özellikle bizim bakanlığımız çerçevesi içerisinde Adalet Bakanlığı'nın gerçekleştirdiği şu süreç içerisinde süreci kolaylaştırmak, başarıya ulaştırmak ve Türkiye'yi terörden kurtarma anlamında verdiğimiz katkıları milletvekillerimizle paylaştık. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde kurulan bu komisyon çok önemli. Önemli kararlar elbette ki alacaklar milletvekillerimiz. Onların çizdiği rotada milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınacak olan kararlar çerçevesinde yolumuza devam edeceğiz, adımlarımızı atacağız. Tabii şunu ifade ediyoruz. Özellikle milletimizi rahatsız edecek, şehit ailelerimizi incitecek hiçbir adım bugüne kadar atmadık ve bundan sonra da atmayacağız ve inşallah Türkiye'yi terörden arındırarak yolumuza güçlü adımlarla devam edeceğiz inşallah. Tabii biz burada özellikle hocam da bahsetti. Türkiye'nin kalkınma sürecinden, adaletinden, eğitiminden, terörsüz Türkiye'den bahsederken tabii çevremizdeki gelişmeler, güneyimizdeki gelişmeler, Orta Doğu'daki gelişmeler, bunların hepsi bizi ilgilendiriyor. Tabii Filistin'de hala devam eden, ateşkese rağmen bombaların Atıldığını ve orada yine şehitlerin olduğunu, çocukların, kadınların öldürüldüğünü üzülerek görüyoruz. Pamuk ipliğine bağlı bir ateşkes. Tabii bu ateşkesin yapılması, ateşkes antlaşmasının sağlanması noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük gayretleri oldu.